Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Kim Milyoner Olmak İster oynuyoruz. Arkadaşlar, bugün Kim Milyoner Olmak İster oynuyoruz arkadaşlar. Ben birazcık oynadım tabii ki. İlk önce sorular soruyor. Biz de doğru cevap veriyoruz. Jokerimiz de var. Şimdi birinci soru 500 TL. Bu arada gerçek para kazanmıyoruz bu oyunda. Tabii biliyorsunuzdur. Soruyu okuyorum. Sessizce yürümek anlamında kullanılan sözde hangisinin ucunda yürümekten bahsedilir? Dizlerinin, topuklarının, parmaklarının, kollarının. Sessizce yürümek. Hangisinde yürümekten bahsedilir? Dizler, topuklar, parmaklar, kollar. Arkadaşlar, parmaklar çünkü ayakta olduğu için onunla yürürüz. Bence C şıkkı son kararım. Doğru arkadaşlar. Birinci soruyu geçtik. Şimdi ikinci soru. 1000 TL için yarışıyoruz. Hangisi çocukların babalarına hitap şekillerinden biridir? Sahip, peder, komutan, üstad. Hangisinde çocukların babalarına hitap şeklinde biridir? Peder olamaz. Sahip belki olabilir. Komutan. Arkadaşlar, nasıl bir soru anlamadım ya. Arkadaşlar, seyirciye sorma jokerimi kullanıyorum. B şıkkı %81 oyla B şıkkı demişler. Peder. O zaman B diyorum. Son kararım. Yes, doğruymuş arkadaşlar. İkinci barajı geçtik. 1000 TL'yi geçtik yani barajı diyorum. Şu an 2000 TL için yarışıyoruz. Üçüncü soru arkadaşlar. Safkan kelimesi özellikle hangi hayvan için kullanılır? Keçi, deve, at, geyik. Safkan.